Merhaba sevgili aslanlar. Bugün bir arkadaşınız herhangi bir konuda yardımınıza ihtiyaç duyabilir. Bu yardımı bir öğüt vererek de kendisi için bir işi hallederek de yapabilirsiniz. Gün yorucu geçse de akşam saatleri evinizde huzurlu bir ortam sizi bekliyor olacak. Bugün dokuz Haziran iki bin on dört Pazartesi, Ay günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen Ay sabah saatlerinde boşlukta olacak. Kararsızlık ve belirsizlik günlük işlerimizi etkileyebilir. Ay öğlen on üç otuz dokuzda Akrep burcuna geçecek. Akrep burcundaki Ay yoğun duygulara ve tutkulu davranışlara neden olabilir. Ay gün içerisinde Merkür ve Neptün'le olumlu görünüm yapacak. Duygusal enerjimiz ve sezgilerimiz güçlenebilir. Çevremize karşı daha duyarlı olabilir, empati yapabiliriz. Venüs-Plüton arasındaki olumlu görünüm maddi konularda güven ve istikrar sağlamamızı kolaylaştırabilir. Balık burcundaki Neptün bugün retro harekete başlayacak. Neptün on altı Kasım'a kadar retro olacak.